Hep Futbol kanalından herkese merhabalar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Abi selamlar. İyi yayınlarımız olsun.
İnşallah iyi yayınlarımız olsun diyelim. Ee, Ramazan ayına girdik. Allah herkesin e, oruçlarını kabul etsin. Ramazan ayımız mübarek olsun.
Amin.
Teravih namazını kılanlara artık namazlarını kabul etsin diyelim. Herkesin gönlüne göre, niyetine göre versin diyelim.
Amin. Amin.
Ee, yine depremle ilgili oradaki çalışmalar devam ediliyor. E, Konuta dair temeller atıldı sanırım ama ihtiyaçlar halen devam ediyor. Oradaki e, muhtaç durumda olan bütün vatandaşlarımıza Allah kolaylıklar versin inşallah.
Amin.
E, ölen e, şehitlerimize mi diyelim artık bilemiyorum. Allah rahmet eylesin her birine diyelim. Ve e, bir haftayı tamamlamıştık. E, milli ara oldu bu hafta sonunda. Ve cumartesi akşamı Ermenistan deplasmanında milli takımımız iki bir galip galibiyetle ayrıldı. Şimdi yarın da Hırvatistan karşılaşması var. Böyle bir milli aranın ardından hafta sonu lig kaldığı yerden devam edecek. Biz de sosyal lig içeriklerimizi çekmeye devam ediyor olacağız. Bu yayınımızda haftalık maçları değerlendiriyor olacağız. Ben böyle bir giriş yaptım abi. Senden de dileklerini, görüşlerini alalım. Sonrasında yavaş yavaş başlayalım.
Yani dediğin gibi abi herkesin Ramazan'ı mübarek olsun inşallah.
İnşallah.
Yani bu Ramazan'da yapacağımız yardımları daha çok depremzede bölgesinde yaparsak daha doğru olabilir diye düşünüyorum kendi adıma.
Evet. Evet.
Yani orada çünkü ihtiyaç sahibi çok insan var veya oradan yerini yurdunu terk edip işte farklı farklı şehirlere gelmiş çok insan var. Bizim de tanıdığımız insanlar var bu arada.
Evet.
Hani onlara yardımcı olursak çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Senin dediğin gibi bir kez daha depremde hayatını kaybedenlere Allah rahmet eylesin inşallah.
Amin. Amin.
Geride kalanlara Allah sabır versin diyelim.
Amin.
Milli takımımızın Ermenistan deplasmanında kazanması çok önemliydi.
Amin.
Orada özellikle yani çok böyle alevlendirmek istemiyorum bazı şeyleri ama İstiklal Marşı'nı okunurken yaptıkları çok kanıma dokundu hakikaten.
Evet.
Yani ama çok şükür alnımızın akıyla çıktık oradan. Hepsini susturduk.
Evet.
Galip geldik. İstediğimizi aldık. İnşallah yarın da Hırv- Hırvatistan'ı yenersek Hırvatistan aramızda beş puan olacak. İki maçta bu iyi bir avantaj olacak. İnşallah biz de seninle beraber canlı yayın yapacağız zaten.
İnşallah.
Buradan da onun ilanını verelim.
Evet abi. İnşallah yarın akşam canlı yayında da bir arada oluruz diyelim. O zaman yavaş yavaş başlayalım istersen. Yeni haftanın maçlarını değerlendirmeye.
Evet, Başakşehir Ankaragücü maçı. Ben bu haftanın favorilerinden biri olarak görüyorum Başakşehir'i. Başakşehir kötü bir dönemden geçiyor.
Hı hı.
Bir, en son aldığı beraberlik Karagümrük karşısında.
belki hani mağlubiyet serisini bitirdi. Yani hani bayağı bir mağlup oldu. Avrupa'da da elendi. İnanılmaz bir maçla elendi yani Genk karşısında.
Evet, çok çok kötü yani. Amatör bir takımın elenmeyeceği şekilde elendi yani.
Yani öyle bir film izlesek saçmalamışlar deriz.
<laughs> Ay çok doğru. Aslında en doğru tabir bu.
Çok net.
Yani bö- böyle maç mı olur lan? Nereden yazdınız bunu falan deriz yani.
A- Aynen öyle yani. Maalesef elendi. Şimdi artık lige dönecektir. Lige ağırlık verecektir. Ankaragücü de iyi bir takım ama Başakşehir'in bu maçta patron yapacağını düşünüyoruz. O yüzden dört dedik. Kalede Volkan Babacan, savunmada Ahmet Tuğba ya da Duarte, orta sahada Serdar Gürler ya da Aleksic, ileride de Gaziantep'ten gelen Figueiredo. Ee, burada Adnan Januzaj biliyorsun Beşiktaş maçında kırmızı kart görmüştü. O eksik.
Evet.
Ama çok önemli bir eksik değil. Başakşehir Ankaragücü karşısında galip gelecektir. Buradaki tek soru işaretimiz Ankaragücü'nde Ali Sowe diye bir forvet var.
Hı hı.
Çok formda.
Hı hı.
O belki gol bulursa hani bu e, savunma ve defans oradan sıkıntı yaşayabilir, puan düşebilir diye düşünüyoruz. Ama Başakşehir'in net bir şekilde kazanacağını düşünüyoruz.
Bu arada Ankaragücü de Tolunay Kafkas'la anlaştı. Yani e, bir sene içinde üçüncü hocam oldu bu. Üç, e, belki dört bile olabilir.
üç oldu. Yok üç oldu galiba ama Tolunay Kafkas'ın en büyük özelliği ne biliyor musun?
Ne abi?
İlk yarı sıfır.
<laughs> Ha, iddiacılar da varsa haberleri olsun diyorsun yani.
Bak söylüyorum. Tolunay Kafkas'ın takımları on maçta en az yedi sekiz tanesi ilk yarı beraberlikle bitirir. Maçı kazanır kaybeder ayrı konu ama ilk yarı beraber biter abi.
Evet. Bu da bu da kritik, evet, kritik bir detay olmuş oldu.
Bunu takip edin. Bak bak bunu takip edin yani.
Hayırlı olsun diyelim Tolunay Kafkas için de. Pek öyle başarılı olamadı bu zamana kadar. Olacak gibi de durmuyor ama göreceğiz bakalım. Yaşayıp göreceğiz. Evet, sıra- sıradaki karşılaşmamız Trabzonspor Kayseri maçı.
Hadi bakalım.
Ee, yine ev sahibi takımı favori gördüğümüz bir maç daha bu maç. Ee, Trabzonspor malum e, zor, kötü günlerden geçiyor. Aynı Başakşehir gibi aslında iyi bir dönemi değil bu dönem. Hatta bu sene tamamıyla çok kötü. Oyununu oturtamadı. Başkanı istifa etti, hocası istifa etti. Şimdi bugün, yok pardon dün başkanlık seçimi yapıldı. Tek listeyle e, seçime giren Ertuğrul Doğan başkanlığı kazandı. Başkan oldu Trabzonspor'un yeni başkanı. Ve e, üç yüz elli milyon lira gibi bir paradan bahsediliyor abi. Çok yakın bir zamanda ödenmesi gereken. Eğer ödenmezse U E F A'dan men cezası dahi gelebilirmiş. Bugün açıklama yaptı. E, yeni seçilen yönetimdeki yöneticilerden birisi Zeyyat Kafkas yaptı bu açıklamayı. Trabzonspor zor durumda yani şu anda. E, morale ihtiyacı var doğal olarak. Bir önceki Adana Demirspor karşılaşmasında Orhan Ak takımın başındaydı.
E, maçı kazandı Trabzonspor. Kazanılan her maç her takıma e, önemli bir moral aşılıyor. E, bu Kayserispor maçına da bu gözle bakacaktır Trabzonspor. Yeni yönetim, e, yeni hoca Orhan Ak da sezon sonuna kadar devam edecek kararı çıktı. Maç kazandığı sürece o da takımın başına kalabilecektir. Orhan Ak da ilk kez bir takımın başında birinci hoca, teknik direktör olarak bulunacak. O nedenle bu maçta Trabzonspor'un e, banko olduğunu söyleyebiliriz. Biz de o nedenle dört hattan da oyuncu önerisinde bulunduk. E, kalede Uğurcan, defansta Hugo veya Eren. Burada Eren de milli takımda oynuyor. Şu anda sakatlıkla ilgili bir belirsizlik var. Onun takip edilmesi lazım. Eğer Eren'de sakatlık durumu kesinleşirse e, Hugo'yu tercih edebilirsiniz. Vitor Hugo'yu. Orta sahada Abdülkadir Ömür veya Visca, ama ağırlıklı Visca tercihi yapılabilir. Ki zaten e, Adana Demirspor maçında oyunu e, çözen adam oldu. Oyuna girdikten sonra maçı aldı. Forvet'te de Maxi Gomez. Çift forvet oynar mı bilmiyorum bu karşılaşmada. Çift forvet oynarsa e, Umut Bozok'u da alabilirsiniz. E, tercih edebilirsiniz. Çünkü o da gol atmaya çalışıyor. Taraftarla arası pek iyi değil. Mümkün olduğunca fazla gol atıp bu e, hani sıkıntılı süreçten çıkmaya çalışan isimlerden birisi Umut Bozok da. Onu da sürpriz olarak böyle söyleyebilirim. Kayserispor'dan herhangi bir isme yer vermedik. Trabzonspor'un e, banko galip gelebileceğini düşünen taraftayız diyebiliriz. Eksiklere baktığımızda Trabzonspor'da Trezeguet, Eren'de dediğim gibi bir belirsizlik var ve Dorukhan Toköz eksikler arasında. Kayserispor'da da Ali Karimi, Lionel Carole ve Majid Hosseini eksik olan isimler arasında yer alıyor. Ve buyurun.
Tek bir şey ekleyeyim abi oraya. Ee, Orhan Ak biliyorsun hep biz bildiğimizden beri Abdullah Avcı'nın yardımcısıydı.
Evet.
Ve yıllardır Edin Visca'ya çalışıyor.
Hı hı.
Ben mutlaka onun ilk on birde şans vereceğini düşünüyorum Edin Visca'ya. Normalde uzun dönemden geçti ama geçen hafta iyi döndü. Önceki hafta daha doğrusu.
Evet.
Geçen hafta baydı biliyorsun Trabzonspor. Maç yapmamıştı. Ee, onun için e, ben Visca'nın mutlaka ilk on birde oynayacağını düşünüyorum maçta.
Hı hı. Katılıyorum abi. E, ihtiyaç da var Visca'ya. Yani ek, e, nasıl diyeyim, altmış dakika oynayabiliyorsa o altmış dakikayı ilk on birde e, oynatarak yararlanmaya çalışacaktır büyük ihtimalle.
Kesinlikle abi.
Ve sıradaki karşılaşmamıza geçiyoruz. Galatasaray Adana Demirspor maçıyla devam ediyoruz.
Yani öncelikle zor maç, kolay maç değil.
Hı hı.
Ee, Galatasaray iyi oynamıyor. Konyaspor'a yenildi. Onun öncesinde Kasımpaşa'yı yendi ama iki maçta da iyi oynamadı Galatasaray.
Evet.
Bunu kabul etmemiz lazım.
Evet.
Tabii çok uzun bir süre bir buçuk ay kadar bir maç yapmaması da bunda etken.
Hı hı.
Icardi'de bir formsuzluk var. Top tutamıyor çok fazla ayağında enteresan bir şekilde.
Hı hı.
Ama Galatasaray'da Icardi çok kaliteli bir oyuncu.
Hı hı.
Özellikle Rashica çok formda, Kerem formda. Bu oyuncuların formu Adana Demirspor karşısında Galatasaray'ı önde bir, bir adam da önde götürüyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Adana Demirspor'da Belhanda'nın eksikliği çok büyük bir handikap.
Onyekuru geri geldi. Emre Akbaba var. Ama bu oyuncular e, çok fazla Galatasaray deplasmanında etkili olabileceğini düşünmüyorum ben kendi adıma. Galatasaray'ın böyle bir sıfır, iki sıfır gibi bir skorla kazanacağını düşünüyorum. Burada da orta saha ve forvete şans verdik. Rashica, Kerem Galatasaray'da ikisinden biri alınabilir ki benim tercihim burada Rashica'dır.
Hı hı.
Ve ileride de Icardi'ye mutlaka şans verilmeli diye düşünüyorum.